Merhaba herkese. Hisselik hayvanımızı kesmiştik dün. Antrikotumuzu evimizdeki olabilecek imkanlar doğrultusunda pişireceğiz. Ocağımızı yaktık. Aşağı yukarı iki dakika oldu. Döküm tava, elimizi artık tutamıyoruz. Pişme kıvamına geldi. Doğru bir et, doğru bir cins hayvandan. Doğru kesildi, doğru dilimlendi. Ee, şimdi pişireceğiz nasipse. Etimizi şöyle elimize alalım. Şöyle de göstereyim. Lokum gibi. Eti önce mühürleyeceğiz. Tavamıza attık. Hiçbir şekilde e, marine etmedim özellikle. Etin tadını tamamen alabilmem için. Yüksek ateşte cızladı. Ve hatta hafif de tuz atacağım. Tuzu hiç atmamıştım. Bu tarafına da atalım. Çevirdim de diğer tarafına da atarız. En yükseğinde şu anda ateş en yüksek seviyede. Ev tipi antrikot yapabilmenin en güzel yolu bu. Eti şu anda mühürlüyoruz. Suyunu içine hapsediyoruz. Hatta şimdi erken ama bakın. Et ilk çizgiyi aldı. Şimdi ikinci çizgisini alacak. Yani kare kare olacak. Bu sayede et içerideki suyunu, kaliteli lezzetini tutmuş oldu. Ve lokum gibi olacak bu eti bu yüzden de. Kenarlarından zaten piştiğini yavaşça görüyorsunuz. Bakın etin içi üstü sulanmadı da hala. Zaten sulanmaya başladığında aşırı derecede artık beni al diyor. Ben kuracağım yoksa diyor. Lezzetimi kaçırmayalım diyor. Şimdi ikinci, evet. Kare kare eti mühürledik. Şimdi tekrardan bu sefer tam ters yerinde baklava deseni yaptık.
Burada en önemli şey gerçekten doğru cins bir hayvanın etinin olması elimizde. Bu hayvanla doğru bir cins simental ırkı, simental mezidi bir hayvanımızın ırkıydı. Ee, doğru beslenmişti. Karkas beş yüz kiloydu, beş yüz beş kiloydu. Hakkını vermiş, etin yağ oranını yapmış. Doğru bir şekilde dağıtmış eti, yağını. İsteyen tam çok pişmiş, az pişmiş, orta pişmiş yapabilir. Evet, birinci tarafını tekrardan vurduk. Bakın, pamuk gibi. Hemen bitiriyorum. Son halini göstereyim. Yeterli olacak. Kare kare oldu. Devam edeceğim ben. Evet. Pişme şekli isteyen daha uzatabilir. Daha kısa tutabilir. Ee, ben orta pişmiş, çok aşırı pişmiş sevmiyorum. Orta pişmişi seviyorum. O şekilde yapacağım. Herkes kendine göre yapar. Şimdiden afiyet olsun.